İyi pizza güzel pizza severler, Pizza Plumbob'a hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve, oyunumuza altın güncellemesi geldi. Altın güncellemesi geçen sene 2021'de Kasım ayında gelmişti. Bu sene 2022'de de Kasım ayında gelir diye tahmin ederken bu sefer birazcık öne çekildi ve daha erkenden gelmiş oldu. Tabii ki gelen eşyaların arasında her şeyi ben almıştım. Hani bu sene acaba dedim farklı eşyalar gelir mi benim almadığım, ama gelmemiş. Ben tabii ki baktım ona. Onun haricinde farklı bu güncellemede gelen farklı şeyler de var. Onlara da bakacağız. Öncelikle şu dekorasyonlardan başlamak istiyorum. Altın diye bir bölümümüz açılmış. Tabii ki kameradan <laughs> dolayı siz göremiyorsunuz ama şunların en tepesinde altın bölümümüz var zaten. Kendi <laughs> oyunlarınızdan da biliyorsunuz. Burada baktığımız zaman altın kutusu, kesiciler, çöp kutusu, işte şunlar falan. Altın bir tabletimiz var. Kasamız ve bu altın talih kedisi var. Hani şunlardan ziyade birçok arkadaşımız işte bu dükkandaki şu kesiciler, işte ne bileyim malzemelerin altındaki bu altın şeyleri işte ne zaman aldın, nasıl aldın, bir daha gelir mi diye bana çok fazla yorum geliyordu. Ve ben de hep işte geçen Kasım'da geldi, yine Kasım'da gelir herhalde diye cevap veriyordum mantıken, ama altın güncellemesiyle ilgili artık ben daha tarih, ay may <laughs> vermeyeceğim. Çünkü demek ki anlıyoruz ki her sene farklı zamanlarda getiriyorlar. Ve bu sefer hani farklı bir şey gelmedi. Alanlar için farklı bir şey yok. Bizim için farklı bir yenilik yok. Bizim için yenilik şu. Bu alanda bir yenilik var görmüş olduğunuz gibi. Herkes zaten güncelleme yapanlar, aa buralar değişmiş, yanlarına bir şeyler gelmiş, bunlar ne falan diye zaten söyleyen yazan arkadaşlar var. Birçok arkadaştan da bana zaten mesaj geldi. Şimdi anlayanlar olduğu kadar anlamayanlar da olmuş. Hemen şöyle bir açıklayalım, beraber bir bakmış olalım. Ben şöyle kısaca baktım nedir diye. Anladığım kadarıyla, ki doğru <laughs> anladığımı düşünüyorum. Şimdi şöyle bir durum var. Bizim bu sebzelerimiz, meyvelerimiz, etlerimiz, bunlarda ne sıkıntımız vardı? İşte ne bileyim, bu ürünün rengi ne? Bu hangi ürün kokuyor? Hangi ürün et? Hangi ürün sebze? Evet, bunları görebiliyoruz. Nerede görebiliyoruz? Bizim tarif defterlerimiz var. Tarif defterimizin oldu işte. Spesiyel pizza hazırlıyoruz. Tariflerimiz var. Bir de orada işte şey yeni yapmışlardı. O deftere eklemişlerdi. Sebzeler nedir, meyveler nedir, etler nedir diye orada var. Ama onu oyuna girince görebiliyoruz. Peki buradayken hani bunları seçebileceğimiz, bu nedir, bu ne değildir diye görebileceğimiz bir şey olsun diye bunları eklemişler. Anlayalım diye. Bu arada tarif defterine de bakacağım. Orada da bir düzenleme yapılmış mı?
Mesela sucuk nedir? Şurada şöyle bir şey konmuş. İlk önce bunu anlayamadım. Dedim bu ne acaba diye. İlk baktığım gibi bunun rengi kırmızı. Bir de şey vardı ya, sadece kırmızı ürünler olsun, işte pizzada kırmızı ürünler falan dediği zaman, kırmızı malzemeli bir pizza istiyorum dediği zaman kırmızı hangisi denilen bir durumda herhalde bahsedilen bu kırmızıdan, ama buna koymamışlar mesela. Orada değişik bir şey var. Hani bazılarında rengi mi belirtmiş, bazılarında belirtmemiş mi? Bunu belirtme amacını anlamadım. Kırmızı renkli bir ürün olduğunu anlıyoruz. Buradan et olduğunu anlıyoruz. Burada da alev aslında acıyı temsil eder. Acı ya da baharatı buradan anlıyoruz. Patlıcan bir meyve. Burada meyve işareti var. Aslında ürünün ne olduğunu anlatan ikonlar, küçük semboller diyebiliriz. Sosis bir et, et kategorisine gidiyor. Bunu da mesela renk belirtmemişler. Mantara geldiğimiz zaman mantar diye koymuş bunu ve beyaz demiş. Mantar bir beyaz renkli diye rengini belirtmiş. Zeytin meyve demiş. Mesela mantarın beyaz olduğu belli zaten. Hani zeytinin de siyah olduğu belli. Siyah da burayı siyah şundan koymuyorsan beyazda niye koyuyorsun gibi, hani oradan ben bir kafam karıştı. Hani renkleri koyacaksan hani hepsini de koy ya da koyma. Hani en çok kafamızı karıştıran kırmızıdır mesela. Kırmızı malzemeler hangisi? Onları konulabilirdi mesela. Hani onu bilemedim. Soğanda sebze, soğan bir sebze. Altındaki şu işarette koku işareti arkadaşlar. Yani soğan kokan bir sebze. Hani bazen kokuşmuş bir pizza yap, bana kokan bir pizza yap falan diye gelen müşteriler oluyor ya. Hani kokan ürün ne dediğimizde mantıken baktığımızda zaten soğan kokar, sarımsak kokar, balık kokar. Bunları biliyoruz. Çoğunu ezberledik, öğrendik ya da mantık yürütebiliriz. Gerçek hayatta da soğan, sarımsak kokar diyebiliriz. Ya da balık kokar diyebiliriz. Bunları biliyoruz ama kafa karışıklığı olan şeyleri düzeltebilmek açısından buraya bu ürün kokan bir üründür diye bunu da böyle duman şeklinde belli etmişler. Bunun haricinde pesto sosuna direkt mesela yeşili koymuş. Mesela bibere yeşili koymuş, meyve demiş. Bir de yine buraya burada da şu kafamı karıştırdı. Mesela yani ateş genelde acıyı temsil eder. Baharattan ziyade ateşi gördüğümüz zaman işte acılı ürün. Yani bunun içerisinde acı var. Mesela acı soslarda ateş hep logoları falan, ne bileyim resimleri falan olur. Mesela şimdi biz şeyde baharatta, sucukta bu acıyı gördük, alevi. Ona baharatlı dersek buna da acı mı diyeceğiz? Hayır. Ama bu da baharattan sayılıyor. Baharatlı bir şeyler yap dediğinde biberi koyuyoruz. O zaman bu alev baharatı anımsatıyor. Yani baharatı başka anlatmak için uygun bir ikon bulmak çok zordu belki de. O yüzden alevi koymuş olabilirler. Baharat, acı her ikisine de anlatsın diye. Mesela kırmızı ürünlerde Pastırmaya kırmızı konulmuş. O zaman buradan anlıyoruz ki bundan sonra acaba sosis kırmızı işaret yok onda. Sosis kırmızı bir pizza, kırmızı malzemeli bir pizza hazırla dediğinde acaba sosisi koymayacağız mı? Bunları işte deneme yanılma yöntemi bakacağız. Ya da oraya sosise koymayı unutmuşlar mı? Bak buna koymuş. Sucuğa da koymuş. Onu anlamadım. Kırmızı malzemelerle hazırla dediğimizde yani 4 malzemeli jambonun da olduğu pizza hazırlıyorduk. Neyse. Ananas meyve, onu koymuş. Balığa geldiğimizde şimdi balıkta da şöyle bir şey var. Evet bu balık, buraya küçük bir balık ikonu konmuş ama tüm etlerden bir pizza hazırla dediğinde, etli bir pizza hazırla dediğinde o zaman deniz ürünlerini de koyduğumuz için bu hem balık kategorisine giriyor, hem et kategorisine giriyor, hem de aynı zamanda kokan bir ürün <laughs> kategorisine giriyor. 3 kategoride var. Jambon bir et mesela kırmızı diye konulmamış, renk belirtilmemiş. Fesleğen de sebze ve yeşil. Karidese geldiğimizde yine et ve balık. Mısır bir sebze. Tavuğa geldiğimizde tavuğun renginin de beyaz olduğu vurgulanmış ve et denilmiş. Sarımsağa geldiğimizde yine sebze, kokuyor ve beyaz renkli. Dilim domatese geldiğimizde bu da bir meyve ve kırmızı denilmiş. Burada biber de yeşil meyve ve bu da acı. Yani hem acı hem baharatı böylelikle ateş simgesinden anlayabiliyoruz. Acılı baharatlı bir şey hazırla denildiğinde o zaman alev işaretini gördüğümüz bir şeylerin hepsini koyacağız gibi düşünebiliriz. Bu arada bahçeyle ilgili de bazı şeyler gelmiş, yenilikler. Hemen onlara da bakalım. Benim altın eşyalarımı tabii ki her şeyi aldığım için ben onları seçtim. Şöyle dükkanımı bir başlamadan önce videoya bir düzenledim altın eşyalarla. Buraya herhangi bir şey gelmemiş eşya olarak ama yükseltme gelmiş. Yükseltmede de daha fazla bahçe yükseltmesinin kilidini açmak için bu görevleri tamamla diyor. Yani bahçede 4 tane alanımız vardı ya, yaz güncellemesinde sandık ki hikayede bir bölüm açılır. Açılmadı, olmadı. Ama onun için ayrı bir düşünceleri varmış. Böyle bir görev sistemi getirmişler. 300 tane bitkiyi hasat edecekmişiz. Organik malzemelerle 300 tane pizza yapacakmışız. Yani bu ne demek oluyor? Bahçeden topladığımız ürünlerle pizza yapacağız. Yani şuradan aldıklarımız değil. Şuradan aldıklarımız değil. Mesela bana soranlar oluyordu. Abla sen buradakileri almadın mı? Bahçedeki stoğun bittiği zaman buradan aldıysan kullanmaya devam edebilirsin. Evet, devam edebilirim. Fakat bahçedeki kullandıklarımızda malzeme parası gitmiyor, buradakiler de gidiyor. Öyle bir şey var. Onun dışında Niye buraya geldim? Kullanmamızın bir önemi de buradan çıktı. Bahçedeki topladıklarımızı, hasatlarımızı kullanmamız gerekiyor ki bunu yapabilelim. Burada şöyle bir şey dikkatimi çekiyor. Ben evet bugüne kadar bir sürü hasat yaptım doğru ama bu güncelleme daha yeni geldi ve 300'de 300. Ben ne ara bunu tamamladım? <laughs> 300'de 300. Ben oynamadım ki önceki hani bu zamana kadar. Sen evet bahçeyi çok düzenli kullandın, yaptın, hasat ettin diye bana direkt 300'de 300'ü mü yaptırdılar acaba? Ya da bu hepimizde böyle mi geliyor? Yo, 300 tane bitki hasat et diyor. Bunu bana yazın. Sizde de böyle 300'de 300 oldu mu? Geçmiş hasatlarımızı, top şeylerimizi mi burada saydı? Çünkü ben oynamadım. Bilemiyorum. Kilidi aç diyelim. He. Lütfen önce görevi tamamla diyor. O zaman 300 tane pizza yapacağız. Tamam. O zaman geçtim ben bölüme. 300 tane pizzayı da nasıl hazırlayacağız? Bir bölümde olmaz tabii ki. Bu videonun hepsinde tamamında ben 300 tane pizzayı hazırlayamam. Evet, dükkanımıza geldik. Dediğim gibi altın şeylerimizi koyduk. Bir de bana avokadonun geldiğini söylediniz. Ona da bakacağız. Aa, böyle bir... Aa, şunu yapmışlar. Oha, çok güzel. Wow. Bu oluyor muydu? Yok, olmuyordu. Ekranı kaydırabilirsini anlayabilmemiz için zaten bastığım gibi böyle bir ekran kaydı geldi. Vay be, böyle yapıp hani mesela şöyle mi duruyordu bu? Şöyle bir şey duruyordu. Buraları yarım görüyorduk. Artık şöyle yapıp tüm olarak görebileceğiz. Hani ekrana tamamını sığdıramıyoruz. Siz böyle oynatarak şey yapın, <laughs> halledersiniz demek istemişler. Şunlardan birini açacağız biz herhalde, değil mi? Ben şunlarımı bir toplayayım da. Evet, avokadolar geri geldi. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Ve benim burada toplamış olduğum avokado tohumlarım yaz etkinliğinde. Evet, aşağı yukarı böyle bir şey vardı. Fazla fazlaydı. Ve bir anda yok olmuştu. Yani herkesin orada ne kadar varsa aynısını geri getirdiler. Anladığım kadarıyla. Ben şimdi şeye bir bakacağım. Malzemelerimden hangileri eksik. Ona göre ekeceğim buraya. Buradan bir geri döneyim. Ha, tamam. Şunu bir bedava ver. Dükkanımı da güzel yaptım ha. Megabyte al megabyte. Bak dükkanım güzel oldu. Sade. Böyle altın altın. Bayağı güzel oldu. Şimdi avokado ile alakalı herkes büyük ihtimalle o kadar dedi ki niye götürdünüz? Bu nasıl bir saçmalık? Bu nedir? O nedir? <laughs> Bence çok fazla yazan geri dönüş falan olmuştur.
O yüzden de geri getirdiler. Aman tamam, geri getiriyoruz. Şöyle gelelim. Bakar mısınız? Avokadolarımız mükemmel. Şimdi benim jalapenom varmış, patlıcanım varmış. Bunları ekmeyeceğim. Bunlar beni götürür hasatlarım. Fesleğenim var, mükemmel. Domates var, mükemmel. Avokado zaten var. Sarımsak ekmem lazım. Ben bir tur daha bir sarımsak ekeyim. Sarımsağım bir fazla fazla olsun. Her iki tarafa da sarımsak ekeyim. Ben bunları hallederim. Biraz bekleteceğim müşteriyi. Şuraya gelmek istiyorum. Evet. Burada tariflerimiz vardı. Tariflerde buraya değişik bir şeyler gelmiş mi? Tamam, burada değişik bir şey yok. Evet. Ha, buradaki zaten şu ikonları zaten biliyorduk. Bu ikonlar o tarafa gitti. Burada farklı bir şey var mı? Değişik herhangi bir şey. Hani kokan ürün. Ha, avokado buraya eklenmiş. Meyve bölümüne avokado eklenmiş. Sebzeler böyle. Şöyle geçtik. Mantar bölümü de öyle. Tamam. Hani balıkta mesela şunun yanında böyle o kokma işareti de gözüküyor mudur, gelmiş midir, var mıdır falan filan diye bir şey diyeyim. Bu arada avokadonun gelmesi burası böyle miydi ya? Bir an gerçekten beynim durdu. Burası böyle miydi? Şurası açılmış falan. Bir tane bir şey gelecek. Öyle bir an böyle bir şey büyük geldi orası. Kırmızı ne diyor bir dakika. Kırmızı domates sosu veya yeşil avokado. Kırmızı domates dilimleri, peynir de ekle. Tamam, peynir ekleyeceğim. Gel. Avokado diyor. Avokadolarım yaz etkinliğinde dediğim gibi tohumum bir sürü vardı. Bir de bize Steam'dekilere şey verdiler ya. Aksiliklerden dolayı avokado tohumu verdiler. 20 taneydi galiba fazladan. Bir de benim elimdekiler vardı. Onların hepsi birleşince 32 tane tohum olmuş. Bir de benim burası zaten böyle doluydu. En son bıraktığımda etkinlik biterken yine aynı şekilde dolu gelmiş. Aynı tohumlar, aynı doluluk. Sadece benim bahçeye ektiğim ve büyümüş olan avokadolarım vardı. Onlar oraya eklendi mi acaba? Ya da boşa mı gitti? Bu pizzanın her zerresine aşık oldum. Mesela ben şimdi bunu yaptım. Heh, bahçeye gel. Şuraya gel. Mesela bir sayıldı mı yükseltme? Heh, bir sayıldı. Tamam. Çözdük olayı. 300 tane. <laughs> Hadi kolay gelsin. Hepimize kolay gelsin. Yapan vardır bence aranızda. Bitirenler vardır. Galiba yorumlarda daha güncelleme bana gelmeden yazanlar vardı. İşte 300 pizza fonunu tamamladım falan diye yazanlar vardı. Bir mantarlı ve sucuklu. Mesela bak burada bahçeyle alakalı bir şey yok. Mantar ve sucuk. Şimdi bunu verdiğim zaman bir sağlamasını yapmak istiyorum dediğim şeyin sucuklu ve mantarlı. Şu anda sucuk ve mantar benim bahçemden topladığım bir ürün değil. Ben bir tahmin yürüttüm. Bahçedeki ürünleri kullanacağız diye. Öyle anladım okuduğum yazıyı. Eğer bu 2 sayılırsa demek ki hangi malzemeyle pizzayı verirsen o 300 olarak sayılıyor. Yani Bahçeyi kullanmana gerek, bahçedeki malzemelerin olmasına gerek yok anlamına mı geliyor? Bakacağız. Hayır. Evet. Doğru tahmin yürütmüşüm. Organik malzemelerle diyor. Çünkü organik malzeme nedir? Senin bahçende, tarlanda kendin tohumunu ekip topladığın malzemelerdir. O yüzden sucuktu, mantardı. Onlar sayılmıyor. Bahçeye ektiğimiz şeyler nedir? Patlıcanı kullanırsak domates, fesleğen, sarımsak, avokado, jalapeno. Şu malzemeleri kullanırsak sayımız artıyor. O yüzden aslında sistem birazcık daha daralıyor. <laughs> 300 pizzayı hazırlamak biraz daha zorlaşıyor. Sadece o malzemeleri kullanmamız gerektiği için. Şimdi buraya bir tavuklu pizza hazırlayacağız. Tavuklu pizza da sayılmayacağı için jambonlu da sayılmayacak. Tuzlu denizci de <laughs> sayılmayacak. Kokuşmuş yorgo. O yüzden ben bunları yapmayacağım. Bir sonraki günün şeylerine bakarız. Zor olacak. Bunu bitirmek gerçekten zor olacak. Neydi bu? Tavuklu. Yani organik malzeme isteyen müşterileri deli gibi beklemek gerekiyor. Neyse, oynuyor oynaya halledeceğiz. Aa, ben buraya şey ekecektim. Dur onu ekeyim. Ne ekecektim? Sarımsak. Sarımsak. Şuraya da ekeceğim sarımsak. Gübrem yoktu zaten, almamıştım. 12 saat sonra bunlar şey yapacak. Gübreler çok, yani elmasla satmasalardı adam akıllı, yani ucuza satsalardı da yaz etkinliğinde alsaydım gübreler de kalırdı herhalde, en azından biriktirirdim, şu ana katkı sağlardı. Çok pahalıya sattılar. Bir süper karışık, süper karışık dediği her şey olacaktı galiba. Burada soğan, burada zeytin, burada mantar, burada bir de biber, burada süper ve pesto olsun. Ha, bu süper dediği süprimle aynı. Tamam, pestolu olsun dedi. Pestolu. Sucuk burada dedi. Sosis burada. Ben bu arada yükseltmeleri niye açmadım? <laughs> Yükseltmeleri açmayı unuttum ve şu an fark ettim bunu. En son renk challenge'larını yaparken hepsi kapalıydı. Heh, şöyle gel soğanı da. Vallahi o kadar unuttum ki. Çünkü ben açık olmasına çok <laughs> alıştığım için kapalı olduğunu unuttum. Aradan da biraz zaman geçti tabii ki. Ben en son renk videosunu bayağı oldu çekeli. Yani ben çok çok önceden çekiyorum, sonradan paylaştığım için size videoları. Hani böyle bazen anında çekip paylaştığım şeyler oluyor. Bazen de böyle 2 hafta önce çektiğim videoyu 2 hafta sonra paylaşıyorum falan.
Yükseltmeleri şimdi gün bitsin de yükseltmeleri açayım. Bir gün daha oynayayım. Abi koskoca bir günde. Bir dakika. Bu da sayılmıştır ama. Koskoca bir günde bir tane mi pizza yaptım ben? Evet, bir tane pizza yaptım. Ya. Gelmiyor. Şefin spesiyeli, şefin spesiyeli hazırlayacaktım ben. Şefin spesiyelini hazırlayamadık. Neyse. Şeyleri açayım. Dur. Yükseltmeleri açayım. Gel buraya. Hepsini aç. Hatta şuradan ben uzun günü de açayım. Bugünü uzun şey yapalım. Hı. Daha fazla müşteri gelsin. Dışarıdaki köpek balığı olmasın. Evet, sonraki gün diyoruz ve devam ediyoruz. Haydi bakalım, programımıza geri dönmeden önce sponsorlarımıza söz verelim. Bunu boş ver. Ne diyor bakayım? Yanakay kereviz, soğan ve dolma biber, ağzıma ilahi okutan yeni bir peynir, sos ve hamur kutsal üçlüsü buldum. Ne diyorsun kardeşim sen yani <laughs> gerçekten. Bazen çok değişikler. Tuzlu denizci yine işimize yaramıyor. Tavuklu da işimize yarıyor. Jambon da işimize yarıyor. Bu aşamada aslında şöyle bir çık gir yapabiliriz oyundan. Orası değişiyor ama boş ver, ne gerek var. Bazı insanlar kavrulmuş mantarın da sarımsağında. Ha bak, sarımsak kullanacağız burada. Onu sevmiyorum ama ne diyeyim bir dakika. Lütfen hayatımda pişmiş mantara ve sarımsağa ihtiyacım var. Pişmiş mantar, sarımsak. Hemen hazırlıyorum. Sostan bahsetmemişler. Pişmiş mantar, sarımsak. Ha, oh be asistanlarım. Pişmiş mantar. Şuraya da bir sarımsak. Sarımsak kullandığım için organik malzeme kullanmış oluyorum bir tane. O yüzden 2 olacağını düşünüyorum. Lütfen 2 olsun. Buyur canım. Ben böyle her yapışta buna bakacak mıyım diye soranlarınız varsa. Evet 2. Tamam. Evet bakacağım. <laughs> Yok yok bakmam. Zaten hani kaç videoda biter bu 300 pizza. Yani o kadar az denk gelecek ki Supreme Pizza. Pesto'nun üzerine. Tamam. Supreme Supreme devam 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 devam. Fıçı fıçı şöyle yapmaya o kadar alışmışım ki. Ay mükemmel rahatlık. Ve bunu yani 100 tane videonun yüzünde de söylemişimdir. Doyamıyorum yani. Bu oyunda asistan olmasaymış hiç çekilmezmiş valla. 10 10. Teşekkürler. Limon soslu tereyağlı karides harika bir şey ama sarımsaklı karides yedin mi? Yeşil soslu istiyorum. Sarımsaklı karides ne? Adamım aklıma ne geldi biliyor musun? Karides ve sarımsaklı pizzam. Yeşil soslu. Pesto karides sarımsak. Pesto Karides. Allah, sarımsaklar da büyümesine 12 saat var. Sarımsağım bitti. Çok pişmiş dedim. Yani onları öyle bir şey ki hiç bahçeyi boş bırakmamak gerekiyor. Yani büyüdükçe tekrar ekeceğiz oraya bir şeyler. Çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bu sefer mesela atıyorum benim sarımsağım bitti şu anda. Sarımsaklı pizza yapmaya devam edeceğim ama 300 pizza şeyini tamamlayamayacağım. Çünkü hasat ettiğim ürünlerden kullanmamış olduğum için işe yaramayacak. O yüzden ona dikkat etmemiz gerekiyor. Pardon, bir pizza pestolu ve mısırlı çok pişmiş. Bu da işime yaramıyor şu anda. Pesto, mısır. Keşke bahçeye mesela şu biberleri de ekebilsek. Bahçeye soğan da ekebiliriz. Ne bileyim, mantar olmayabilir. Ne bileyim, o biberi falan da başka ekebileceğimiz şeyleri de ekebilseydik keşke. Mantar var mı kanka bizim için? Bu ne sihirli olma. Neden herkes mantar istiyor? Arkadaşım ben bir görev tamamlamam gerekiyor. Organik malzeme. Aa, 2 gündür mantar mantar. Her pizzada mantar istiyorlar. Bir mantar etkinliği mi var? Benim mi <laughs> haberim yok? Geç. Lütfen bana organik malzemeli pizza isteyen bir müşteri gelebilir mi? Tavuğum. Tavuk diyor, pastırma diyor. Heh, avokado. Cansın. Ufaklık sen var ya, cansın. Tavuk, pastırma ve avokado. Sos mos bir şey dedi mi? Dememiş. Şundan koyuyoruz demediyse. Ne dedi? Pastırma dedi. Tavuk dedi. Bir de tabii ki avokadonun yükseltmesi yok. Avokadonun yükseltmesi ne zaman gelecek? Asistanı, pardon. Benim yükseltme dediğim şeyler bazen işte asistan. Anlayın. Bazen yükseltme <laughs> diyorum, bazen asistan diyorum. Kafa karışabilir. O yok. Ya da ben mi görmedim? Yok ya. Yoktu herhalde. Bice. Bir daha bakayım mı? Kaç olmuş? Oo, 4. Yolu yarılamışım, yarılamışım. Bu seneye biter artık. <laughs> Sosisli pizza. Sosis, peynir de olmazsa olmaz. Pizzayı dilimleme. Normal bir sosisli pizza istiyor. Şöyle şöyle şöyle. Herkesin mantar et isteyeceği tuttu. Herkesin. Hani bir güncelleme geldi. Bir görev yapacağız. 300 tane pizza yapmamız gerekiyor ya. Aman sakın yardımcı olmayın. Sakın yardımcı olmayın. Hepiniz et isteyin. Ne olur hadi. Kepekli ve her şeyli et hariç pestolu. Her şey pizza. Tamam. Bunda her şeyli pizza dedi. Buradan yakalarız. Pesto olacak. Bir dakika. Her şeyli pizza ama etsiz. Tam et olmayacak ve kepek hamurunda pesto soslu. Kepek hamurunda pesto soslu, peynirli, et olmayacak. Tamam. Şunları koy, şunu koy. Patlıcan koyacağız. Tamam, buradan yakaladık zaten. Jalapeno koyduk. Sarımsak koyduk. Avokadoları Yapıştıralım. Şuradan bir ananas, şuradan bir fesleğen, bir mısır serpiştirirken arkasından gelen domatesle pizzamız bitiyor ve fırına veriyoruz. At yarışı sunar gibi oldu. Açık ara farkla vegan pizza, vegan değil, vejetaryen pizza kazanıyor. 11.50 kazandım. Teşekkür ederim, rica ederim. Yapıyoruz bu işi 2,5 senedir güzel pizzalar yapıyoruz. Havada etli pizza kokusu var. Sosyete olmayan etler. Aa, sosyeteler neydi? Sosis ve sucuk. Tamam. Sosis sucuk isteyin abi. Sosis sucuk isteyin. Boyuna. Boyuna siz bunlardan isteyin. Hiç organik pizza istemeyin. 5 tane oldu şu anda. 300'de 5. Mükemmel. Seneye bitecek bu. Ben size diyeyim. 2023'te bitiririm ben. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok. 26'sında bu etkinlik bitiyor bu arada galiba, değil mi? Öyleydi. 26'sında bitiyor. 26'sına kadar ben nasıl yapacağım hakkında bir fikrim var mı? Yok. Ne? Menüde mi yok? Ama sen de bütün tabii diyeyim de bir şey bitmeden bari en son pizza olarak bunu hazırlayayım. Ne diyor? Menüde mi yok ama sen bütün malzeme hazırla var. Pesto sosu. Tamam. Pestoyu koyduk. Peynir de varmış. Tamam, bu da sayılıyor. 6 tane. 2 günde 6 tane pizza yaptık. Bu hızla süper. Kaplumbağa hızı. Pesto, hamur, peynir, dilim domates. Dilim domatesleri koydum. Sarımsak mı dedi o? Dilim domates, peynir, dilim domates, sarımsak, fesleğen. Sarımsaklarım, fesleğenlerim. Zaten sarımsaklarım da azalıyordu. Gerçi deminden beri 3 çubuk, 2 çubuğa bile inmedi ama olsun. Yine de riske atmayalım. Öteki sarımsaklarım büyüdüğünde daha da kendimden emin ve hazır bir şekilde <laughs> 300 pizzamı hazırlamaya devam edebilirim. Kapanmadan şuraya tekrar bir bakmak istiyorum. 6'da mıyız? Aynen 6'dayız. 300'de 6 ve günümüz bitti. Güzel oldu. Yani hiç beklemediğimiz bir düzenleme oldu. Altın güncellemesinde bahçeyle alakalı bir şey gelecek. Yok şuralara, hani şunlara bunların gelmesi tamam olabilir. Olabilitesi yüksek. Ama bahçeyle alakalı bir şey olacağını hiç tahmin etmezdim. Altın güncellemesi genelde geliyor, eşyalar geliyor, işte alıyorsun, bitiyor. Yani bu tarz bunların gelmesi, işte ne bileyim bahçeyle alakalı bir görev sisteminin gelmesi falan bayağı güzel oldu. Hani böyle basit bir şekilde bir güncellemeyle hadi kilidini açın yapmamışlar. En azından orası da bir eğlence olsun diye düşünmüşler. Güzel olmuş, hoş olmuş. Yaz etkinliğinde de gelebilirdi, olabilirdi ama oraya tam belki de uyduramadılar. Daha sonradan etkinlik bitince yaparız diye düşündüler. Güzel, gayet hoş. Belki de bunların hepsi işte 5. bölüme hazırlık, onun öncesinde işte oyunda düzeltmeler falan filan yapıyorlar. Bu arada zaten bir video hazırlamıştım. Onu izlemediyseniz işte gelecek güncellemeler, Temmuz sonu çok oyunculu falan filan hepiniz izlemişsinizdir zaten de. Kartlar bölümüne ekliyorum. Sağ üst köşede i'ye basarsanız o videoda ulaşabilirsiniz.
O videoda da söylediğim gibi Temmuz ayının sonlarına doğru bir güncelleme gelecek. İşte çok oyunculu falan birbirimize ekleyeceğiz. Gidip dükkanlarımıza bakacağız falan filan. Öyle bir şeyler var. Onu da bekliyoruz. Henüz bir tarih açıklanmadı diye biliyorum ama 26'sında bu bitecekse bittiği gibi Temmuz'un sonuna geldik <laughs> artık. 26'sında bu bittiği gibi mi gelecek? Ne olacak? Onu da merak ediyorum. Bu arada bir dakika şeye bakmak istiyorum. Ona baktım ama çok dikkat etmedim. Şurada ha. Burada herhangi bir şey var mı diye bir bakayım dedim. Herhangi bir şey. Buraya gelir herhalde. Buradan böyle bir basarız, bir şeyler olur. Yani büyük ihtimalle bu tablet kısmından olacaktır. Çıkış diyelim. Evet, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizler de 300 pizzanızı iyi bir şekilde yapabiliyorsunuzdur. Kaçıncı sayıya geldiniz? Kaç tane pizza <laughs> hazırladınız? Yorumlarda bunu yazarsanız sevinirim. 300'de kaçsınız? Yani 300'ü birden hazırlayanlar var mı aranızda? Bitirenler varsa onlar da yazabilir. Gerçekten aferin <laughs> diyeceğim. Yani bayağı bir zor çünkü. Ama bir de tesadüf yani. Bana hiç denk gelmedi. 6 tane pizza hazırlayabildim ama size gelen her müşteri ya illaki bir tane organik bir ürün istese hızlı bir şekilde belki 2 günde benden çok daha fazla pizza hazırlayarak bayağı bir sayıyı azaltmış olabilirsiniz. Merak ediyorum sayıları. 26'sına kadar da devam edecekti bu. Yani altın güncellemesi 20'si ile 26'sında bitiyor diye gördüm ama belki de bu şeydir, hani altın eşyalar orada bitiyordur ama bu görev sistemi, bahçe sistemi kalacaktır. Emin değilim ama ya biz her şekilde hızlı hızlı yapmaya çalışalım. Bununla ilgili de ya benim haricimde hani bildiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Hani bahçe kilidi açma şeyinin de 26'sına kadar mı ya da o duracak mı falan. Belki benden daha iyi bilgi sahibi olan bir yerden öğrenmiş olanlar olabilir. Onu da yazabilirsiniz. Böyle. O zaman videoyu beğenmeyi ve tabii ki destek olmak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.